Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Şimdi de evi, köy evimi size çekip
Asla kabul etmiyoruz.
paylaşacağım inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şöyle bir koltuğumuza bakalım.
Salda Gölü'ne yapılacak millet bahçesi ihalesini adı kamuoyuyla paylaşılmayan bir firma kazandı.
Şöyle bir koltuğumuz var arkadaşlar. Sobamız var.
İşte o müteahhit firma sessiz sedasız harekete geçti.
Şöyle fakirhanemizi şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir dışarısını bir göstereyim, dışarıyı balkondan, kapıdan. Evet arkadaşlar.
Salda Gölü'ne giren iş makineleri beyaz kumu kamyonlara yükledi.
Salona girelim. Eski bir nostaljik bir salonumuz var arkadaşlar. Çok eski eşyalarım çeyizimden arkadaşlar. Şöyle koltukları alayım. Koltuklar. Seccademiz var, orada namaz kılıyoruz. Allah'ın izniyle Allah kabul eder inşallah. Böyle bir çekyatımız var. Şöyle eski bir çekyatımız var arkadaşlar. Vitrinler. Eski vitrinler. Evet arkadaşlar, çok eski minderlerimiz arkadaşlar. Burası da çocuk odası arkadaşlar. Böyle bir baza var burada. Şöyle dışarı çekeyim. Burada yatak odamız. Burada yatıyorlar. Şöyle onları göstermeyeyim. Şöyle yataklarımız burada katlı arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum. Balkona çıkalım. Evet arkadaşlar, burayı da balkondan çekiyorum. Dışarısının manzaramızı. Yeşilliğin içindeyiz arkadaşlar. Yeşil mavi birbirine karışmış. Yaşam burada çok güzel arkadaşlar. Allah her isteyenlere nasip eylesin. Kim istiyorsa ona da köy, şehir, her ne istiyorsa, ne gönlünde, ne muratları varsa Allah nasip eylesin arkadaşlar.